Merhabalar. Yeni hikayelerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Adım Emel. on dokuz yaşındayım. iki bin sekiz yılında İstanbul Pendik'e taşınmıştık. sekiz katlı bir sitedeydi dairemiz. En üst katta kuzey doğu cephesiydi. Binanın hemen karşısında sitenin B blok binası vardı. O da sekiz katlı ve bizim binaya çok yakındı. O sene üniversiteye hazırlanıyor, gece gündüz evimde ders çalışıyordum. yirmi yaşında abim vardı. Adı Emrah. Zirzop'un tekiydi. Okulunu dondurmuş, askerliğini ertelemiş, iş desen zaten yok. Aylak aylak gezen bir tipti o zamanlar. Oraya taşındıktan sonra kötü şeyler seziyor, İçimde sürekli bir sıkıntı, bir buhran oluyor. Ders çalışmaya bir türlü konsantre olamıyordum. Uykuya düşkün biri olmama rağmen bir türlü uyuyamıyordum. Bir gece yarısı karşı binada bizim katla aynı hizada olan dairede tuhaf şeyler olduğunu gördüm. Garip garip sesler, perdesi olmayan odalar içinde dolaşan, sanki siyaha boyanmış adamlar vardı. Bu olaylar haftanın belirli günleri rutin bir şekilde yaşanıyordu. Her seferinde gecenin bir vakti perdeyi hafifçe aralayıp o daireyi izler olmuştum. Derken bir gün yine uyku tutmadı. İki elimi de başımın arkasına koyup tavana bakıyor, çeşitli hayaller kuruyordum. Bir anlık dalgınlıktan olsa gerek bir ara gözümü kapatmıştım. Tekrar açtığımda tavanda duran, beni izleyen, sanki vücudunun tamamı siyah bir tayt ile kaplanmış bir adam gördüm. O korkuyla ağzımı bile açamıyor, haykıramıyordum. Vücudumun tamamı uyuşmuştu. Hiçbir yerimi hissetmiyordum. Sadece kafamı sağa sola çevirebiliyor, ağlıyor, haykırıp evdekilerin bana yardım etmesini istiyordum. Fakat dudaklarım sanki birbirine dikilmiş gibiydi. Açamıyordum. Her denememde dudaklarım kopacak gibi acıyordu. O varlıkla göz göze gelmiştik. O kızıl gözleriyle sürekli bana bakıyor, gözünü gözlerimden hiç ayırmıyordu. Artık nefes almakta güçlük çekiyor, boğulduğumu hissediyordum. Kelime-i şehadet getirmeye çalışıyordum. Ağzımdan Allah kelimesi çıkar çıkmaz bir anda elim ayağım çözüldü. Odamdaki o kara bulut gitti. Hızlı hızlı nefes alıp veriyor, kalp atışımı duyabiliyordum. Kalbim neredeyse yerinden fırlayacaktı.
Hemen annem ve babamın odasına gittim. Onlara yaşadıklarımı anlattım. Babam karabasan diye bahsetti. Annem de özel günün mü diye sordu. Hayır değilim dedim. O gece onlarla beraber kaldım ama sabaha kadar uyuyamadım. Aynı şeyi iki üç sefer daha yaşadım. Babamlar beni bir hafta sonra bir hocaya götüreceklerini söyledi. Fakat gideceğimiz hafta köydeki amcamın vefat haberi geldi. O hafta üniversite için sınava girecektim. Babam bu durumdan etkilenmemem için abimle beni evde bıraktı. Annemle ikisi cenaze için köye gitti. On gün kadar gelmeme ihtimalleri olduğunu söylediler. Abimde bir tuhaflık vardı. Emrah geceleri gidiyor, sabaha karşı sarhoş vaziyette geliyordu. Dördüncü gün yine gitme diye ısrar etmeme rağmen beni dinlemedi. Yine evde yalnız kalmış ve çok korkuyordum. Gece iki gibi dairenin giriş kapısından sesler geldi. Sonra da zil çaldı. Kapıya korka korka gittim. Kapı dürbününden baktığımda abimi gördüm. Benzi sapsarı olmuş, donuk bir ifadeyle kapıya bakıyordu. Sarhoş olduğunu düşünüp kapıyı açtım. İçeri girdi. Hiç konuşmadı. Salona geçti. Ben arkasından tuhaf bir şekilde bakıyor, acaba uyuşturucu mu kullanıyor diye düşünüyordum. Çünkü sarhoşluk belirtisi yoktu. Ağzı da kokmuyordu. Peşinden gidip baktığımda salondaki babamın koltuğuna oturmuş, aptal bir ifadeyle ağzı açık, salyaları aka aka boş boş halıya bakıyordu. Anlam veremiyordum. Hiç böyle yapmamıştı. Ne içmişti, ne kullanmıştı acaba diye düşünüyordum. Babamların olmamasını fırsat bilip bu edepsizliği iyice abarttığını düşünüyor. Artık bu kadarı da fazla. Babama gelince her şeyi anlatacağım diyordum. Ama bir tuhaflık hissetmiştim. Çünkü abim babamın koltuğuna asla oturmazdı. Kimseyi de oturtturmazdı. Bunun için çok kişiyle tartıştığını bilirim. Sarhoş olduğundandır herhalde diye düşünüp onun evde olmasının rahatlığıyla banyoya girmek istemiştim. Abi ben banyoya giriyorum. Ben çıkana kadar uyuma sakın. Korkuyorum diye tembihlemiş, salondaki televizyonu açmıştım. Onun ışığı ve sesi uyutmaz diye düşündüm. Banyoya geçtim. Kapıyı kilitledim. Duşakabin siyah, mat camlıydı. Duşumu alıp çıkmak üzereyken bir ses işittim. Duşakabinin kapısını hafifçe araladığımda abimi gördüm.
Kapı kilitliydi. Nasıl girmişti içeri? Hem asla böyle bir terbiyesizlik yapmazdı. Şakası bile olmazdı. Gözleriyle dik dik bana bakarken birden o gece bana bakan o bir çift kızıl gözü gördüm. O korkuyla yapabildiğim tek şey duşakabinin kapısını kapatmak oldu. O anda bütün camlar patladı. Tuzla buz oldu sanki. Islak ve çırılçıplak vaziyetteydim. Abi kendine gel diye yalvarmaya başladım. Ağlıyor, haykırıyordum. Ama sesim banyoda yankı yapmaktan başka bir işe yaramıyordu. Abim bana saldırdı. Fakat bu abim değildi. Aniden bir güç beni banyonun duvarına yapıştırdı. Hiç hareket edemiyor, o gece olanların aynısı olmuş, ağzım dilim tutulmuş, hiçbir yerimi hissetmiyordum. Geriye dönüp kafamı dahi çeviremiyordum. Bana saldıran o simsiyah kolları ve eli sezebiliyordum. Boynumda gezen, uzun, ıslak, iğrenç kokan zımpara gibi siyah bir dili görebiliyordum. Birden sırt üstü yere düştüm. Kırık camlar sırtımın her yerini kesmiş, kan akan her noktama simsiyah, sivri dişlere sahip sülükler yapışmıştı. Karşımda duran kişi farklı bir varlıktı. Sureti, şekli şemali kitaplarda gördüğüm şeytanı andırıyordu. Hala bana saldırıyor, benimle birlikte olmak istiyordu. Ona karşı koyamıyordum. Hiçbir yerimi kıpırdatamıyordum. Ağlamaktan başka hiçbir şey gelmiyordu elimden. Tamamen çaresizdim. Bayılmak üzere sersem bir hal içerisine girmiş, vücudumun her kası titriyordu. Bir anda etrafımızda düzinlerce aynı varlıktan belirmişti. Hepsi bu durumdan eğleniyordu. Kendi aralarında farklı bir dilde hırıldayarak bir şeyler söylüyorlardı. Ben ise artık bu vahşetin bitmesi için ölmeyi dahi istiyordum. Aniden hepsi duman olup dağıldılar. Yanı başıma abimin bitkin düşmüş bedeni yığılıp düşüverdi. Ben son bir gayret ile kalkıp kanlar içinde duvara tutuna tutuna sürünerek karşı komşuya gittim. Hemen polis çağırdılar. Ambulans geldi. Bizi hastaneye kaldırdılar. Abimin kalbi iki kere durdu. Tekrar çalıştı. Ben ise kan kaybından neredeyse hayatımı kaybediyordum. Annem ve babam olayı duyar duymaz hemen geldiler. Onlara olan biteni anlattım. Annem hüngür hüngür ağlıyor. Babama o evden taşınalım diye feryat ediyordu. Babam ise tam aksine başka planlar içerisindeydi.
Hastaneden taburcu olduğumuzda hemen Sakarya'da bir hocaya gittik. O bir kaba su doldurdu, okudu, üfledi. Yüzümü o suya değdirmemi istedi. Dediklerini ben ve abim bir bir uyguladık. Fakat bir sorun gözükmüyordu. Çünkü sorun bizde değildi, evdeydi. Hoca bizle beraber eve geldi. Evi gezdi, dolaştı, baktı, inceledi. Bir şey yok, eviniz de temiz, sorun burada değil diye söylüyor ama onu hissediyorum diyordu. O gece babam onu evde kalması için ikna etti. Gece olduğunda hoca okumaya başladı. Evin camları zangır zangır titriyor, tüylerimizi diken diken eden tiz bir ses kulaklarımızı tırmalıyordu. Aniden her şey durdu. Hoca belinden çıkardığı ipi görünmez bir nesneye bağladı. İp resmen havada öylece duruyor. Bir sağa bir sola ani hareketlerle ipten kurtulmaya çalışan görünmeyen bir varlık vardı sanki. İpin diğer ucunu hoca sıkı sıkı kavramış, soluksuzca okuyordu. Bazen olay öyle bir şiddetli hal alıyordu ki bağlı olan ip bir o duvardan duvara kendini vuruyor, sanki çığlık atıyordu. O sesleri herkes hissedebiliyordu. Aniden ortaya çıkan benim kanımı emen o sülükler ipin üzerine kaplamış, ipi kemiriyor, koparmaya çalışıyordu. Hoca son olarak o havada duran ipi ateşe verdi. Her şey o an bitmiş, sakinlemişti. Hoca kanter içinde bize dönerek, "Tamam, bir daha size zarar veremez, onu yaktım, yok oldu" dedi. Gidip tekrardan abdest aldı. Hepimize de abdest aldırdı. Bize ve eve okudu, üfledi. Evin kapı girişine dualar yazıp astı. Günler geçti. Sabah erkenden kalktım. Dershaneye gitmek için yola çıkmıştım. Tam binanın kapısının önünde iğrenç bir surat ifadesi olan paspal giyimli bir kadın çıktı karşıma. Bizim karşı sitedeki bizim dairenin tam karşısında yalnız yaşayan kadındı. Bana, "Kocamı sen öldürdün, bunun hesabını sana soracağım" diye bağırıp saldırdı. Kapıcı beni onun ellerinden zor kurtardı. Daha sonra polise başvurup şikayetçi olduk. Kadını akıl hastanesine yatırdılar. Bir daha da onu ne gören oldu ne de duyan. Kardeşim evlendi. Ben Siirt'te sınıf öğretmenliği yapıyorum. Bu vahim olayı unutamasam da hayat devam ediyor. Allah sizi tüm şerli varlıklardan ve onların şerrinden korusun. Allah'a emanet olun.